Merhaba dostlar. Bu videomuzda Hacı Ali ismini analiz edeceğiz. Hacı Ali ismi Arapça harflerle H, Elif, Cim, Y, Ayın, Lam, Y harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri 129'dur. İsmin ebcedine göre esması Ya Latif Celle Celaluhu, değerli taşı Necef taşıdır. Hacı Ali ismiyle uyumlu isimler Melek, Reyhan, Rabia, Havva gibi isimlerdir. Hayatta bütün güçlükleri yenmeye işarettir. İçinde ise hayatta öne çıkan o merdivenli yolları ağır ve emin adımlarla geçer bu insanlar. Yine bu kişiler kardeşlerim, bu isimler, bu karakterler böyle işkolik insanlar. Çalışmayı çok severler. İşlerine aşık insanlardır yani. Para kazanmayı, çalışmayı ve başarmayı sevdikleri için haliyle para kazanmak da zaten kaçınılmaz olur. Çalıştın, başardın, emeğin karşılığını alırsın zaten, değil mi? Para kazanmak bu insanlar için önceliktir. Sakin ve durağan bir kişiliği ifade eder bu insanlar değerli kardeşlerim. Sürekli böyle bir arayış içindedirler. Sakin yapınızdan sizi kurtaracak birinin arayışı içindedirler. Hayatta karşılaşabilecekleri bütün güçlüklerin üstesinden gelebilecek güçtedirler sevgili kardeşlerim. Başarıya ağır ağır ama emin adımlarla ilerlerler. Başarıya ulaşmak için biraz bu insanların tabii yeteneklerini de kullanmaları lazımdır. Ondan sonra inişli çıkışlı yolları tedbirlere uyarak çıkarlarsa başarmamaları için hiçbir engel yoktur. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İdareci bir yapınız vardır. Ama dikkatiniz çabuk dağılır diye efendim söyleyebiliriz. Böyle yarım daireyi andıran harf kimi zaman eksik hissettirir insana ve diğer yarısını da aramak için çabalar. Yarım bırakma huyları bunların biraz fazladır. Enerjisi yüksektir genel olarak ama biraz inatçı kişiliklerdir. Hedefleri daima yüksektir ve her konuda söyleyecekleri vardır değerli kardeşlerim. Güzel sanatlara yakınlığı temsil eden duygusal kişilikleri ifade eder bu karakter. Güzel sanatlara yatkınlığı kardeşlerim temsil eder. Ve yine bu isimle alakalı, bu kişilerle alakalı duygusal yönden hissi olarak güçlü olduklarını söyleyebiliriz. Ondan sonra oldukça sosyal bir yapıya sahipsiniz. Sevgilinizin veya eşinizin hep böyle yanınızda olmasını, efendim gözü sizden başkasını görmemesin, ondan sonra tek sizi görsün, başkasını görmesin falan. Bunu istersiniz, bunu seversiniz. Sevecen ve manevi yönden de güçlüsünüz. Mükemmel bir şahsiyet ifade eder. Özünde hoşgörülü, yardımsever ve seyahat düşkünüdür. Ancak tabi duygusal iniş çıkışlar bu insanları tabi etkileyebilir kardeşlerim. Hassas ve duygusal kişilerdir. Zorluklar karşısında kolay kolay yıkılmaz, yılmazlar. Her ne kadar hassas olma özellikleri olsa da böyle çıt kırıldım değillerdir yani. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Hassas ve kırılgan bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeyden birisi bunların güvendir.
Cinsellik de bu kişilerde giderilmesi gereken bir ihtiyaçtan ibarettir. Hoşgörülü kişilerdir, sempatik, yardımsever kişilerdir ve seyahat etmeyi kardeşlerim severler. Hoşgörülü ve sempatiklik bunların öne çıkan özelliklerindendir sevgili kardeşlerim. Çok sağlam, böyle kale gibi, sütun gibi dimdik ayakta duran insanlardır. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve olayları çözmek işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler. Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir.
Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı.